Haberin var mı taş duvar, demir kapı, kör pencere, yastığım, ranzam, zincirim, uğruna ölümlere gidip geldiğim, zulamdaki mahzun resim. Haberin var mı? Görüşmecim yeşil soğan göndermiş, karanfil kokuyor cigaram, dağlarına bahar gelmiş memleketimin.
1969 yılında inşa edilen ve 50 yıldan fazla bir süre boyunca Şanlıurfa E tipi kapalı ceza infaz kurumu olarak kullanılan yapının önündeyiz. Bu koridor koğuşların olduğu bölüme gidiyor. Burada cezasını çeken yatan mahkumlar bir zamanlar bu koridordan çıkarak şuradaki avluya hava almaya çıkıyorlardı. Burası da normal, yani yetişkin mahkumların kaldığı koğuşlardan biri. Şurada mutfak var. Yine banyo, tuvalet ve havalandırma avlusu. Banyo, tuvalet ve mutfağın karşısında gördüğümüz kısım koğuşun salonu. Mahkumlar gün içinde burada televizyon izleyip akşamları da uyumak için üst katta yatakların olduğu kısma çıkıyorlardı. Burası 3 tane normal boyutlarda penceresi olan bir koğuş. Buraya ortalama 15-16 ranza muhtemelen sığıyordur. Fakat mahkum yoğunluğundan dolayı kapasitesi arttırılmış olma ihtimali yüksek olan koğuşlardan bir tanesi.
Burası da çocuk koğuşu. Şöyle göstereyim. Burada yataklar vardı muhtemelen. Çocuklar buradaki yataklarda uyuyordu, çocuk mahkumlar. Şu kısım mutfak, tezgahtan da anlaşıldığı üzere. Şurası banyo ve yan tarafında tuvalet var. Şu kısımda çocukların hava almak için günün belli saatlerinde çıktıkları avlu. Arkamda görmüş olduğunuz duvarda bir kale çizgisi var. Kırmızı boyayla çizilmiş. Çocuklar bu yaklaşık 25-30 metrekarelik avluda bu kaleye şut çekiyorlardı. Burası mahkumların yakınlarıyla görüştüğü görüş kabinleri. Mahkumlar yakınlarıyla bu kabinlerde görüşüyorlardı. 6 Şubat 2023'te Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremler ve bir ay sonraki sel felaketinin ardından buradaki mahkumlar başka cezaevlerine nakledildi. Buradaki mahkumlar diğer cezaevlerine nakledildikten sonra binanın yıkılması kararlaştırıldı ve yapı Eyyübiye Belediyesi'ne devredildi. Yaklaşık 50 yıl cezaevi olarak kullanılan Şanlıurfa E tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu binası şu an yıkılmayı bekliyor.
Haberin var mı taş duvar, demir kapı, kör pencere, yastığım, ranzam, zincirim, uğruna ölümlere gidip geldiğim, zulamdaki mahzun resim. Haberin var mı? Görüşmecim yeşil soğan göndermiş. Karanfil kokuyor cigaram. Dağlarına bahar gelmiş memleketimin.